Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Sihir yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Sihir.
Sihir mi yapıyorsun?
Evet.
Karıştır bakayım.
Ama kum gerekiyor.
Ha, kum. Aa, attın ya içine kum.
Ama şimdi kayboldu. O yüzden tekrar gerekiyor.
Yavaş yavaş.
Evet.
Yeter.
Aramadım ki.
Alamadın mı? Almışsın işte, var ya içinde.
Ama buradan çıkıyor.
Hı.
Anne bu arada şimdi taş gerekiyor.
Hı.
Taş alıp geleceğim.
Hadi bakalım. Dikkat et, tamam mı?
Tamam. Ben bunun elime taş. Şöyle bir taş gerekiyor.
Öyle bir taş mı gerekiyor?
Evet.
Tamam. Ne sihri şimdi bu?
Ee, bu ne sizdeydi? Dur. Ay helikopter!
Evet. Helikopter.
Ben
Nereye gidiyorsun?
kitabıma bakıp geliyorum.
Kitabına mı bakacaksın? Nerede kitabın?
Orada. Bu benim kitabım.
Hadi bak bakayım bir.
Kedilerin tırmalama şeydi.
Kedilerin tırmalama sihri.
Evet.
Hmm, tamam.
Bana ot gerekiyor şimdi.
Ot mu?
Evet.
Bak orada.
Nerede?
Gel. Bak burada.
Ah, ot var.
Tamam.
Ot.
Evet, ot. Hadi bakalım. Onu da at, karıştır şimdi.
Tamam. Şöyle parçalayacağım var.
Nereye gidiyorsun?
Sihrimin yanına.
<laughs> Hadi.
Bir de bunun ikinci adı var.
Hı. Karıştır önce bir. Yandı.
Yanmadı.
Hı, tamam. Bir de bana bay bay yap.
Bay bay.